Şema terapi nedir? Temel yaşam olayları, duygular ve düşünceler tarafından oluşturulan bilgiler ve tanımlamalar kişinin şemalarını oluşturmaktadır. Geliştirilen bu şemalar, kişinin daha sonra karşılaştığı durumları yorumlamasına ve davranış kalıpları geliştirmesine yardımcı olmaktadır. Şema terapi, bireyin kendisiyle, diğer insanlarla ve dış dünyayla ilgili geliştirmiş olduğu olumsuz ve uyumsuz şemaları ele almaktadır. Terapi, sağlıklı bir yetişkin elde edebilmeyi amaçlamıştır ve kişinin sahip olduğu olumsuz şema alanlarına dair bilgi edinebilmek adına bireydeki güncel sorununun hangi aşamada gerçekleştiğini sorgulamaktadır. Tespit edilen şema alanı doğrultusunda çeşitli teknikleri terapiye entegre ederek uyum bozucu şemaların iyileştirilmesi ve kişinin daha işlevsel düşünce ve davranış biçimlerine ulaşması sağlanmaktadır.